Allah'ın izniyle her zaman, her sabah, her gece hazırız. Doğu Türkistan bizim kardeşimizdir. Bizim dostumuzdur.
Tek bir Türk ne esir, esir düşemez. Doğu Türkistan bizim kardeşimizdir. Kesinlikle Doğu Türkistan'ı ezdirmeyeceğiz. Ey sana söylüyorum Çin! Doğu Türkistan'a bıraktığın namussuz, şerefsiz askerin için, savaş birliğin için biz sana buradan Türkiye olarak sesleniyoruz ki Doğu Türkistan yalnız değildir. Doğu Türkistan'da bozkurtlar vardır. Doğu, Doğu Türkistan'da gökbörüler vardır. Doğu Türkistan'da bozkurtlar vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayasın ki Doğu Türkistan yalnız değildir. Biz buradan sana sesleniyoruz. Ey Cumhurbaşkanı, Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı, emir verdiğin takdirde arkamızda ve, ve benim arkamda beş bin kişilik orduyla Doğu Türkistan'ın güvenliğini sağlamazsak gök girsin, kızıl çıksın.
Olay budur. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
Ben bir bordo bereli, eski bordo bereli olarak söylüyorum. Kesinlikle Doğu Türkistan'ın Türklerine dokunmayacaksınız. Doğu Türkistan'ın Türk'ü bizim Türk'ümüzdür. Bizim kardeşimizdir. Ne zaman ki bunlara yanlış yapılıyorsa, ne zaman ihanet ediliyorsa, ne zaman propaganda yapılıyorsa Türkiye olarak Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin emrindeyiz. Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı'nın emrindeyiz. O ne derse biz oradayız. Derneği olarak, emri olarak emrinin altındayız. Ne zaman der ki ben ordumu dahi toplarım, Doğu Türkistan'ın il sınırında Doğu Türkistan'ın güvenliğini sağlamaya hazırım. Ya devlet başa ya kuzgun leşe.
Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban senin.
Doğu Türkistan bizim kardeşimizdir.
Yaşasın Türk milleti, yaşasın vatan, yaşasın Doğu Türkistan.